Evet, bizim şimdi eleman düştü abi. Loki'yi arayalım, yanlış yerden gidiyoruz. Nereden gideceğiz ya? Aa. Ha, suya düşünce ölüyoruz. Nereden gidiyoruz? Buradan gidilmiyor ama. Tamam. Loki'cim neredesin Loki'cim? O akşam kokusu alıyorum. Bunlar ne böyle ya? George Arcanus Fightlity ya da Fidelity. Fatality gibi. Oha, çok fenaymış bu. Of, çok pis. Adamı çok pis geberttim ama yalnız. Bu tekme olayı çok güzel ya. Chun-Li'nin tekmesi gibi dalma olayı var ya. Tak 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 tak. O çok iyi ya. Direkt çok tatlı. Şuradan. Wow, gold almışım. Okey. Ne aldık? Şu plan bir parçasını mı aldık? Tamam, bunlarla Hells of Gate'e gideceğiz. Gates of Hell ya da. Burada var mı gizli mizli bir şey yok. Evet. Şuradan gidelim. Kapıyı açalım tekmeyle. Bu da kapı değil. Binayı yıktık. Evet tamam, köprü yaptık. Lan. Ne oluyor ya? Ha. O ne? Dolunay mı var? Wow. Burası geniş bir alan. Yaratık çıkar diyecekken çıktı. Ne oluyor ya? Bunlar böyle kesip duruyorlar beni. Öf. Ay. Sizi var ya. Rahat edeceğim ya.
O punishledim herifi ya. Hayvan gibi punishledim hadi. Kare kare fotoğrafını çekti. Ya biraz kafam karışıyor bazenleri ya. Aa, yine gold verdi. Helal. Tamam, buradan gideceğiz. Manzara da güzelmiş. Ah. Yıkık dökük binaların böyle asimetrik yerlerinde gezmeceler abi. Wow. Ne oldu? Wow. Mükemmel. Bunun şimdi silahını da alırız biz. Of. Right.
Is that all you've got?
Abi bu aksiyon sahnelerinde dalıyorum gidiyorum, çok güzel.
Excellent.
Ah. Öldüm. Öleceğim. Yok mu lan enerji? Climax sayesinde belki bir şey. Hayır, dokunma, öleceğim. Hayır. Artık şeyi kullanmak zorunda kaldım ölmemek için ya. <sighs> Oha. Benden mi çıkıyor bu ya? Uf. Hadi. Yes. Of. Stone. <laughs> Stone almak da çok şey ya. Çok aşağılayıcı. Bu niye böyle? Enerjim az olduğu için böyle bu? Bu ne?
Almış mesaj gelmiş. Abicim şu anda tamamen bittim. Acaba bir şeyim var mıdır ya? Kullanabilecek bir şey yok. Lollipoplarım. Aslında bir şeyler var ama. Şu neydi? Aha. Bu ne işe yarıyor? Atak power'ımı aslında şey yapıyormuş. Bunu use it, equip diyelim. Sola alalım bunu. Başka ne var? Bu neydi? Shield yap. As bak bunları kullanabilirmişiz ya. Neyse. Receipt yapabilirmişiz. Ne ya? Ne? Aa, iyi bir tane şey yaptık. Okey. Item yapma olayı güzel ya. Tamam, herb yaptık. Bundan ne yapacağız? Tamam, bundan da yaptık. İyi bir tane herb'im var. Equip diyelim. Kendisi equip etmiş zaten. Şuradan çıkmaz mı bunlardan? Butterfly effect çıktı. Yani birisi dokunsa... Ha, Lucky karşım. Ne yapıyor ya? Hacı ne haber?
No time! I have to get to Fimbulventr.
Fimbulventr bilmem neye git bakayım o zaman. Yardımcı olacağız sana Keko.
Why? Why do I have to go there?
Niye oraya gitmek zorundayım diyor. Aa, ne oldu?
What is it with the mountain?
Ne oluyor lan? Adam hafızasını yitirdi.
My head feels like it's gonna burst.
O adam patlayacak, bize saldıracak kesin.
I have to get to that mountain.
Gitmem lazım diyor şimdi de. Ne oluyor? Şizo musun oğlum? Allah, bu ne?
What was that?
Bizim eleman geldi. Vay, herife bak. <clears throat> Aslansın kaplansın.
Nice mask, mate.
<laughs> Maske güzelmiş diyor.
Headed to that witch's party. Not the best costume I've ever seen, but she doesn't seem like the picky type.
Cadının partisine gidiyorsun diyor. En iyi...
Just don't get in my way.
Wow. Yoluma çıkma lan falan diyor.
Where is she?
Nerede? O nerede diyor.
So you are going to her party.
Quite the popular one, isn't she?
Tamam.
Sorry, mate, but I haven't the fucking slightest. Haven't seen her in ages.
<laughs>
Besides, even if I knew, she and I have a special relationship.
Çocuk çok atarlı lan.
Then this will be all the easier.
Aa.
Shit.
Sıçtı bizim eleman. Aa, adamın tüyleri benim kartların ortasından geçti. Wow. Kesin ben çıkarım burada, bunu kurtarırım. Derken sanırım enerji hiçbir şey çıkmayacak ya. Derken bir şeyler çıktı. Biraz daha çıktı da. Ha, oh be, harika. Tamam da aldık. Buna lan. Ya enerji çıktı derken. Hadi. Yay.
Excellent. Excellent.
Nasıl şöyle vurma yok mu lan aşağıya? Heh. Ya. Hem şu şeyimden kullanmak zorunda kaldım da yeşil şeyim gitti ya. Bir dakika, ne var orada ya? Şu kırılmıyor mu? Tamam, bir tane yeşil de burada varmış. Bir de burada ne varmış bakalım. Tamam, bundan da çıktı. İyice buraları talan etmek lazım gitmeden önce şu salak herife. O herif hani zaten bölüm başından beri peşimde. Yani sıkıntı falan çıkarmasın. Evet. Pıp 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 pıp. Müzik falan da böyle şey oldu bayağı. Ha, planın yarısını bulduk. Tamam, şeye gidersek bizim adama o bize yol açar. Yol açar diyorum. Silah bulur. Nereden gidiyoruz? Yetiştim, yettim Loki. Sabret Loki. Geliyoruz. Aa, o ne? Ha.
Is that all you've got?
Çok güzel, çok güzel şey bu ya. Kullanmayacağım ya şunu. Bir tane daha mı var?
Tamam, gold aldık. Hadi bakalım. Aa, orada ne var burada, insanlar mı oturuyormuş? Tamam, bunu da aldık. Şunları alalım. Ne var? Aralarında aşk var. Ne yapıyorsunuz lan bak işte burada. Hele ne oluyor? Aa, <laughs> aa, böyle bir muhabbet mi var? Aa, şeyi harcamış bulunduk. Ne olur excellent değil mi? Aa, bu çok güzel işte ya. Şu shuriken çok şeye yaramadı ya. Aa, tam öyle derken. Of, çok pis koydum. Tamam, burayı açtık. Hero'ları aldık mı her şeyi? Oh no damage. Damage yalnız. No damage. Tamam, şimdi. Şeye bir girelim şuraya. Keko'dan şeyleri alalım. Gates of Hell'e girip olayı bir halledelim abicim.
Another LP. No rest for the wicked.
İyi.
Even if I am jollier than the average demon. But no need to pity me. I was bored anyways. Be right back. This one's gonna be fun.
Bu plaklarla silah çıkartacaksın değil mi? Eşek sıpası. Hadi bakalım.
Been looking for a workout like this for a while. Ta-ta.
Hadi bakalım eleman. Yap bakalım. Hopç.
Done and done. I like it when they come quiet like.
Hadi bakalım, bitmiş.
Means they still have some fight left in them for the road ahead. He's all yours now, Bayonetta.
Bayonetta. Bu neymiş lan? Şimdi 43.000 silah alalım ya. Aa, alamıyoruz. Fena bir şey benziyor ya.
Oh, wow. Bu ne olacak? Ya şunu almak istiyorum da neyse o zaman item alabilir miyiz? Ha, bir tane şundan alayım. Başka bir şey ihtiyacım yok. Zaten var. Treasure var. Neler çıkıyor bunlar acaba? <clears throat> Şu iyiymiş aslında da. Tamam boş ver şimdi. Ben o silah almak istiyorum. Combo falan alalım mı? Şöyle hot olan ne varmış? Onu ben sevmemiştim. Tamam. Ya şu şeyler zaten zor çıkıyor ya. Ringler. Hell'lar. Halkalar. O yüzden hani harcamayacağım boş boşuna. Aynen. Upa. Bak 2 bu. 2 bu. 2 bu. 3 bu. Wow. Ha, bir daha mı var? Ha, bir çıkmadı. Tamam, buradan gideceğiz şimdi. Elemanla savaşacağız anladığım kadarıyla. Oh. Loki. Geldim bro. Loki hatun galiba ya bu arada. Erkek mi hatun mu? Vay. Rasta falanmış. Rasta değil de böyle örgü mörgü zenci örgüsü var ya. Oha oha. Eleman çok fena.
You!
What kind of adult picks on little children?
I'm not a child!
Nesin sen peki?
A mask?
Küçücüksün.
Let me guess. This is one of your assistants, little one?
Nothing comes to mind, love. Sorry. Maybe you've got something you'd like to tell me, love.
Wow, eleman çok cool ama.
I'm not a fan of getting wrapped up in domestic disputes.
Trust me, little one. He's not my type.
Kim bu adam peki abi? Oha bu adam çok fenaymış ya. Oha. Umarım şimdi ona dövüşmem yani. O adamda bullet time olayları falan da. Oha. İlk defa benim hatunu tırstırdı.
Oh my.
You're a Lumen Sage.
Lumen Sage olduğunu nasıl anladın? Zamanda şey ettiği için mi? Hayır. Mask Lumen. Haydi. Oh. Oğlum.
Is that all you've got?
Lumen Sage.
Is that all you've got?
Of, herif çok hızlı. Uf. Hadi bakalım. Oha. Oha. Oha adam. Bu ne? Oha. Bu ne abi? Bunun altından da bir şeyler çıktı. Uf. Oha. Çok çok cool. Arkada bizim elemanlar dövüşüyor. Biz de burada dövüşüyoruz. Çok iyiymiş ya. Hadi. Eleman çok fena yalnız. Hadi. Hadi. Adam çok fena ya. Ortalık karıştı. Of eleman. O ne? Of. Arkada da bizim Pokemon'lar savaşıyor. Oha, pörse etti benimkini. Bir tane daha çıktı. Of. Oo. Bu bile iyiymiş ha. Oha.
Abi çok zormuş. Çok mükemmel bir boss fight ya.
So close.
Abicim adam çok fena daldı ya. Hadi. Şu tabancayı kullanmam lazım.
So close. Almost. Is that all you've got? So close.
Tabancayı böyle elin basıp tutacaksın ki. Ha. Şimdi <clears throat> yaratıklar mı savaşacak? Burası çok güzel olmuş ya. Nasıl yapılıyor lan?
Is that all you've got?
Adam beyni aktı lan. Hadi climax da olacak ya. Hadi Gigaton. Buralar fenaymış ya. Power Rangers gibi bir şey oldu. Of. Wow, Lumen Sage'ler mükemmelmiş ya herifler. Vay be.
Aa, bitti. Oha, stone verdi bana ya. Hiçbir bonusum, hiçbir şeyim yok. Çok kötüyüm ya harbiden. Oh. Dördüncü bölüm bitti.
Not that bad, I guess.
Evet, biraz hatalar yaptım. O yüzden böyle çok iyi bitmedi. Evet. Received a verse card. Go to Tech Climax to see what it is. Bunlara bakacağım ben. Tamam. O bir sürü kart açtık. Aynen. Of. Çok heyecan. Ya çok action var oyunda. Öyle yandı. Beynim yandı ya. Neyse, 5. chapter'da bir dahaki videoda çekeyim. Şimdilik 3 ve 4'ü geçtik. Zaten 3 sadece bir boss'tan ibaretti. 4'te yarısı bir boss fight zaten. Çok güzel, inanılmazdı yani, siz de gördünüz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.